Hazırlatılmıştır. Biliyorsunuz Mersin Merhaba Derneği, Hacamat Sülük Biyoenerji ve Kişisel Gelişim Tanıtma ve Geliştirme Derneği. Bunun için bugün biraz hacamattan bahsetmek istiyorum. Hacamat nedir onu çoğu kişi biliyor zaten de. Asıl benim konum bugün üzerinde durmak istediğim şey nasıl yapılmalı? Birçok arkadaşlar duyuyoruz, hatta görüyoruz da. Hacamatı oturarak yapıyorlar. Kişileri oturtarak yapıyorlar. Bizce bu doğru bir yöntem değil. Dernek olarak bunu insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Evet, oturarak yapılmaz mı? Yapılır. Eğer bir kişi hacamatı 4-5 kere yaptırdıysa, arasından 5-6 sene geçmediyse, yani bir sene geçtiyse, 6-7 ay geçtiyse ya da 1,5 sene geçtiyse bu kişiye oturarak hacamat yapabilirsiniz tabii ki. Ama ilk defa yapıyorsa ya da ikinci defa yapıyorsa ya da aradan çok uzun süre zaman geçmişse 4-5 sene gibi, mutlaka ve mutlaka uzanarak bir sedye üzerine, kanepe üzerine ya da yere fark etmez, uzanarak yapılmasını biz tavsiye ediyoruz. Bunun da sebebi şu ki oturarak yapılan hacamatta %80 diyebilirim baş dönmesi, mide bulantısı, göz kararması, hatta bayılmalar gözükür. Mutlaka. Çünkü hele hele kişi aç değilse, karnı toksa, kısa süre önce bir şeyler yediyse mutlaka mide bulantısı, mutlaka baş dönmesi yaşar. Hatta bayılmalar bile yaşayabilir. Buna bağlı olarak da sevgili hacamatçı arkadaşlarımız, işte sende cin var, sende büyü var, sende nazar var gibi ibareler ya da terimler söyleyerek insanları korkutup tedirgin etmekteler. Bence hiç ilgisi ya da alakası yok. Uzanarak yapılan hacamatta da bu tür şeylere biz rastlıyoruz. Eğer böyle bir şey varsa, kişi uzanarak da hacamat yaptırıyorsa kesinlikle ve kesinlikle fark edilir. Bunu da uygulayan kişinin fark etmesi gerekir. Fark eder daha doğrusu. Bu işi uzun süredir yapıyorsa eğer ki kesinlikle fark eder. Onun için her oturanla yapılan hacamatta baş dönmesinde, göz kararmasında, mide bulantısında cin var, büyü var ya da nazar var demek değildir arkadaşlar. Bu yanlıştır. Uzanarak da oluyorsa onun bazı görselleri vardır. Eğer onları görüyorsanız siz kişinin başı dönmesini, mide bulantısına, gözü kararmasına ya da bayılmasına gerek yok. Biz onu zaten o anda anlıyoruz. Yani bu tür durumlar da oluyor tabii ki. Ama ille de oturarak yapılan da değil. Oturarak yapıyorsanız hele bir de kişinin karnı toksa mutlaka %90 diyebilirim. Göz kararması, baş dönmesi, mide bulantısı, yani bunlardan biri ya da hepsi aynı anda da olabilir. Bu durumlar yaşanabilir. Dikkat edilmesi gereken bir husustur bu. Bana göre mutlaka hacamat oturarak da, uzanarak da yapılıyorsa kişinin en az 3 saatlik aç olması çok çok iyidir. Yani %100 elzem şartlardan değildir ama ben buna dikkat ediyorum ve şimdiye kadar da en ufak bir sorun yaşamadım. Diğer hacamatçı arkadaşlarımızdan, önerdiğimiz kişilerden, dernek olarak tavsiye ettiğimiz ya da bilgilendirdiğimiz kişilerden de bilgi alıyoruz. Hiçbir sorun yaşamadıklarını söylüyorlar. Gayet güzel, mükemmel bir şekilde, rahat, konforlu bir şekilde çalışmalarını bitirmiş oluyorlar. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Eğer bizi dinleyen haccame ya da haccam arkadaşlarımız varsa, yani bilgiçlik ya da ukalalık diye tabir etmeyin lütfen. Olabilir, yani bilmiyor olabilirsiniz, mesleğe yeni başlamış olabilirsiniz. Bu konuyla alakalı derneğimizde de gelip konuşabiliriz, tartışabiliriz, bilgiler, birbirimize bilgi alışverişinde bulunabiliriz. Derneğimiz sizin için kuruldu zaten. Mersin Merhaba Derneği, Hacamat Sülük Biyoenerji ve Kişisel Gelişimi Tanıtma ve Geliştirme Derneği'dir. Sizin gibi hacamatçı arkadaşlarımız, biz özellikle Mersin'e hitap etmek için Mersin'de kurduk. Başka şehirlerde de dernekler var. Mersin'deki arkadaşlar birbirlerini tanısınlar. Birbirlerinden haberdar olsunlar. Kimler bu işi yapıyor, kimler bu işi yapmıyor. Bilsin, bilelim, tanıyalım, tanışalım diye kurduk. Maalesef gelen sayısı az, yeterli değil. Onun için de çoğu zaman kimse kimseyi tanımıyor. Birini sorduğumuz zaman o onu tanımıyor. Ya da biz o arkadaşları tanımıyoruz. Sorulduğu zaman tanımıyoruz diyoruz. Yani bu bir dernek olarak bana göre ayıp bir şey. Bir derneğin kendi bölgesindeki hacamatçıları, bu işi yapan insanları, daha doğrusu Tamamlayıcı tıpla uğraşan kişileri ya da kişisel gelişimle uğraşan kişileri tanıyıp bilmemiz lazım. Yani işimiz bu. Ama yani arkadaşların ayağına gidip tanıyoruz, tanışıyoruz. Ama bize gelen sayısı çok az. O yüzden ulaşma imkanımız yok. Hacamatla ilgili böyle bir bilgi vereyim dedim. Mesleğe yeni başlayanlar var ise mümkünse uzanarak yapın arkadaşlar. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Hele kişi açsa ve söyleyin 2 saat 3 saat önceden aç olsun. Arkasından uygulamanızı uzanarak yapın. Kesinlikle hiçbir sorun yaşamazsınız. Eğer kişide kötü enerji, kötü varlık, nazar, büyü, cin var ise bu zaten siz uzanarak yaptığınız hacamatta da belirgin bir şekilde ortaya çıkacaktır. Yani bunu siz bileceksiniz. Nasıl bileceksiniz? Şimdi bu videoda anlatılmaz tabii. Bunlar özel bilgiler. Bunu çünkü herkes takip ediyor, herkes biliyor. Onun için bazı şeyleri sadece bu işi yapanlar bilsin diyorum ben. Onun için burada videoda açıklayamıyoruz şu anda. Lütfen buna dikkat edin. Bu videoyu beğenmeyi, bildirim zilini tıklamayı unutmayın. Eğer beğenirseniz belli bir sayıya ulaşırsak videolarımız çoğalacak. Sağlıkla ilgili videolarımız var, manuel terapi ile ilgili videolarımız var, bazı rahatsızlıklarla ilgili videolarımız var. Bunlardan dolayı bilgi sahibi olursunuz. Sizin de işinize gelir, bizim de bilgi vermek işimize gelir. Onun için lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Mersin Merhaba Derneği'nden herkese iyi akşamlar, hoşça kalın. Teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi evet, hala kapatamamışız tabii ki. Eskiden yaşadığımız sorunu bir daha yaşıyoruz. Nereden kapatılır onu da bilmiyorum. Hoşça kalın.